Annem derdi hep, gökyüzünden inerken yıldızlar daha parlak olurmuş. Yakınlaştıkça kucaklarmış çocukları ve cennet inermiş sanki yere, sarılırcasına çocuklara. Yeşil ve maviye doyarmış çocuklar, onlarca el okşarken başlarını. Uçsuz bucaksız dünyanın her köşesinde özgürlük kokarmış çocukların saçları. Ben Gazzeli bir çocuğum. Gecenin parlak yıldızları bomba olur, patlar yanı başımda. Tüm renkler siyah ve gri benim dünyamda. Ve özgürlük, özgürlük benim için attığım sapan taşında. Gökyüzü kapılarını benim için açar her defasında. Nurdan melekler gelir yanı başıma. Vicdanların unuttuğu mekanda, alemler Rabbinden bir müjdeyle gelirler sokağıma. Ben Gazzeli bir çocuğum. Birden büyüyen, çocuk kalmasına izin verilmeyen ve yıldızlar, yıldızlar selamımı alır benden. Oyuncağım olur soğuk bir mermi ve içimde büyüttüğüm hayallerim çıkar göğsümden. Ben düşerim, insanlık düşer. Ben üşürüm, vicdanlar söner. Yıldızlar kayar bana doğru. Kucaklarım sandığım yıldızlar bomba olur, patlar yanı başımda ve cennetler yaklaştırılır iki meleğin kanadında. Ben Gazzeli bir çocuğum, yetim, öksüz ve susuz. Korkuyu unutalı çok oldu. Büyük adamlar gibiyim. Alemler Rabbinin seçtiği benim. Cennet çocukları gibi uçar giderim. Göğsümde taşırım imanımı, kör bir kurşunun hemen yanında. Size bırakıyorum alışamadığım dünyayı. Ben Gazzeli bir çocuğum. Hayalleri elinden alınan ve sabırla bekleyen. Elbet, elbet hesap sorulacak size alemler Rabbinden.
Ben Gazzeli bir çocuğum. Küçük yüreğinde tüm insanlığın vicdanını taşıyan, vurulan, yıkılan, ağlayan. Ben Gazzeli bir çocuğum. Mescid-i Aksa gibi yalnız ve yetim. Asırlardır Ömer'in, Selahaddin'in bıraktığı yerdeyim. Muhammedi bir ruh beklerim. İzzet sancağını taşıyan, takva kılıncını kuşanan. Bir ordu bekler gözlerim, ümmeti Muhammed adıyla toplanan. Ey dünya, size seslenmiyorum. Ben Hazreti Yakup gibi derdimi, kederimi Allah'a şikayet ediyorum. Tüm dualarım İbrahim'i bir yakarıştır. Benim hayatım, ölümüm, her şeyim alemler Rabbinedir. Ben Gazzeli bir çocuğum. Ümmetin yetimi, insanlığın yitiğiyim. Üçüncü sayfa haberlerinde sıkışan, soğuk duvarlar ardında sesi duyulmayan. Ey Aksa'nın Rabbi, ey sapan taşlarına istikamet veren, ey cennete uçan çocukların Rabbi, bir şehadet getirdim sana, anne kucağında olması beklenen, bir can getirdim sana, ümmetin yerine ölen. Cihat meydanlarında toza bulanan adamlar gibiyim. Ben Gazzeli bir çocuğum. Bu şehadetimi kabul et benden, Seyyid-i Şüheda Hamza'dan kabul ettiğin gibi. Alparslan'a, Selahaddin'e o makamı verdiğin gibi. Masum bir çocuğum ben. Allah'a ait olan ve yine ona döndürülen.